İnsanların iki farklı halleri vardır. Bir. Makyajlı. İki. Makyajsız halleri. Evet, kameramız herhalde üç F P S ile kayıt alıyor. Evet. Şimdi bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Ha evet. Evet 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 evet. Makyajla birlikte evrim geçiren Asyalı kadınlar varmış. Makyajla birlikte evrim geçiren Asyalı kadınlar var. Bunları bir izleyeceğiz, inceleyeceğiz. Ama bir şey diyeceğim. Böyle bir intro olmaz. Kendimize güzel bir intro bulmalıyız. Ulan videoda bir başlamadı ya. Aa, dalga mı geçiyorsun canım ya? Ha, ne oluyor lan? Siftah bir. Ee, bir şey diyeceğim. Bu arada evlenmeden önce nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bu videoda hepimiz birlikte göreceğiz abi. Çok iyi. Sus lan kuş. Tit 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 tit. Lan. Şşt. Ben bağırıyorum, o bana bağırıyor ya. Kuduruk. Ben bunu bir omzuma falan alayım ya. Bu böyle olmaz. Ya böyle bir şey olamaz ya. Kuşu omzuma almamla elime sıçması bir oldu ya. Dalga mı geçiyorsun canım ya? Aa, kamera F P S için kusura bakmayın abi. Para yok yani. Kamera alacak para yok. Ben de gittim. Telefonu falan bağladım. E yeter. Hadi başlayalım. Sesleri falan kısayım da teli-, telifli olabilir. Dur bir dakika. Olayı bayağı ben bir kaçırdım ha. Ben orada unutmuştum. Abi yüzünde resmen bir katman var şu an. İçinden bir canavar çıktı. Bir dakika, gördünüz mü? İçinden bir canavar çıktı resmen. Katman olmuş yani, sıva yapsan bunu bilirsiniz, duvarlara sıva yapılıyor ya. Ha, bunların da suratına herhalde sıvalar falan yapılıyor anlayabildiğim kadarıyla. Baksanıza bak. Farka bak. Bak daha bir iki şeyi sildi. Abi. Gerçekten mi? Erkek çıktı lan. Bu erkek. <laughs> Aha, gelinlik giymiş. Bir şey diyeceğim ben. Bakınız burada ne de güzel göstermişler bizlere. Hani biriyle evlenmeden önce onun makyajsız hallerini görmek gerekiyor. Bu çok önemli bir şey. Hatta bir tane haber vardı. Eğer bulursam videoya koyarım. <laughs> Adam diyor ya, evlendikten sonra makyajı giden ka- karısından boşanıyor. Ama sorun değil yani bu. <laughs> Bu şekilde benimle evlenebilir. Çok güzel, çok tatlı olmuş çünkü. Benimle evlenir misin? Sen kulaklığı yeme. Kulaklığı kul- bak. Yavrum bak, bu kulaklık. beş liralık bit pazarından aldım kulaklığımı, yeme artık. Heh, devam. Oha! Ne yapıştırmış bu? Bunların ismi ne abi? O suratından bir şey çekti resmen, böyle bir şey çekti. Onun adı ne? Aa, daha da yapıştırmış, daha da bir şeyler var ya. Tamam, suratını temizliyor, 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 temizliyor. Ve karşımıza bir beyefendi çıkıyor. Adam gibi adam maşallah. Abi çok yakışıklıymışsın ya.
Oğlum az önceki kız nereye gitti? Oha! Pasta dilimler gibi şey burnundan bir şey çıkartıyor. Lan oğlum kulaklığımı yeme ya. Bir <laughs> kafese alıyorum ötüyor. <laughs> Omzuma alıyorum lan kulaklık yenmez yenmez. Aa, heh. Biz nerede kalmıştık? Pasta keser gibi rahatlatıcı. Bak makyajlı versus makyajsız hallerinden çıktı video şu an. Rahatlatıcı video içeriklerine girdik abi. Oynat bakalım. Oha. Oha. Harbiden yani şöyle bir katman koymuş ya. Yüzünde de o bir şeyler koyuyorlar. Onlar ne? Şimdi ben böyle makyajlardan falan anlamıyorum. Bazı fenomenleri takip ediyorum. İn- Allah. Instagram'dan falan görüyorum. Bildiğin suratlarına bir şeyler sürüyorlar abi. Bayağı gidiyorlar. Abi doğal güzelliğinizi mahvetmeyin. Takip ettiğim bir fenomen vardı. İki sene önce makyajsız hali on numaraydı. Sürekli makyaj yapa yapa herhalde. Son zamanlarda görebildiğim kadarıyla suratı falan çökmüş yani. Çok kötü olmuş. Yazık etmeyin güzelliğinize. Makyaj... Abi bak sen kulaklığı yiyorsun. Heh. Makyaj mühim değildir. Önemli olan yüreğin güzelliğidir. Kalbin güzelliğidir. O yüzden ben yalnızım.
Kırılmış boğazım.
Kurumuş boğazım yok abi. Sabahları uyanınca ben. <laughs> O az önceki sabahları uyanınca ben. Abi kulaklığımı yeme. Heh. Suratına bir şey sıktı. Ee, temizleyici mi? Ne bu? Sıfırdan mı makyaj yapıyorsun yoksa temizleyici mi? Ne bu? Benek benek bir şeyler koydu. Bu baya baya makyaj yapıyor abi şu an. Baya baya bildiğimiz makyaj yapıyor. Oha bembeyaz oldu. Lan suratın kayboldu. Bu kadar emek veriyorlar, bu kadar şey veriyorlar ama yani masrafa yazık, paraya yazık. Sen bu kadar güzel oldun, hadi çizdin ettin. Bunlar gerçek değil. E ne olacak şimdi? Hadi diyelim evlendin, yağmurlu bir gecede e, erkek arkadaşınla birlikte takılıyorsundur, yürüyüştesindir. O zaman ne olacak? Veya duştan çıktıktan sonra ne olacak? Ben Koreli, bunlar Koreli oluyor herhalde değil mi? Nereliydi lan? La ismi yazmıyor videonun. Alo! Asyalı kadınlarmış. Asyalılık, Asyalı Japon kadınları çok seviyordum. Asya, e, Japon, Kore. Ama şu videodan sonra yo yine seviyorum ya. Japonlar çok makyaj yapmıyordu. Yanlış mı hatırlıyorum? Lan a- kulak <laughs> taktın ha sen bu kulaklığa. Kuşu alacağım yere koyacağım. Üzerime sıçtı. Oha. Bir adet zombi. Tamam. Ha makyajla bak şimdi nasıl evrim geçirecek. Senin beğenmediğin bir kız vardı hatırlar mısın? Bak şimdi ne hale gelecek. Şu yüz... İçiyor mu lan ne yapıyorsun? Yüzlerine bir şeyler uyguluyorlar. Onu geçen bir, birinde reklamda görmüştüm ben. O, o ne? Hiçbir şey bilmiyorum ki. Makyajla alakam olmadığı için hiçbirini bilmiyorum ne iş yaptığını. Ama gitgide güzelleşiyor yani. Biraz daha hızlı bir şekilde yaparsan sevinirim. Video süresi uzayacak. İnsanların canını sıkmak istemiyorum. Hadi. Ne yapıyorsan çabuk yap. Diş, dişini nasıl halledeceksin? Dişi ıı, yapmış ya. O dişi nasıl halledecek? Muhtemelen... Lan yeme şunu, yeme yeme.
Muhtemelen şey yapacaktır abi. Aa, bir şeyi yapıştırdı o az önce dedim ya. Kapattı. Baya baya kapattı. <laughs> Öncesi ve sonrası ne hallere geldi böyle. Oha. Şu göğüs tarafına falan da sürüyor herhalde. Ee, ten rengi meydana çıkmasın diye. Hani bu şu taraf farklı renk, yüzün farklı renk olmasın diye. Çok güzel oldu lan. <laughs> Mühim değil. Videonun başında ben size şey dedim abi. Ben videonun başında söyledim, bütün her şeyi unutun. Dedim yani önemli olan iç güzellik, mühim değil. Ben, ben bununla evlenirim abi. <laughs> Mühim değil, önemli değil. <laughs> Sorun değil. İstediğin gibi dolaşabilirsin ama makyajlı dolaş yanımdayken. Kamera halen üç F P S. Evet. Bir tane daha yine aynı şekilde. Ha bak, üstümü ye de kulaklığımı yeme. Makyajla ne hale gelecek şimdi bakalım. Bir şeyler sürüyor işte, marka tanıtımları vesaire. Bir de bir şey daha diyeceğim. Bu hanımefendi makyajını yaparken ben size bir açıklamada bulunayım. Tavşan videosunu hatırlıyorsunuz. Herkes paylaşıyordu. Ee, bu kadar deneylere karşıysak neden bu kadar malzeme kullanıyorlar? Neden bu kadar tanıtım yapılıyor? Ben bunu anlamıyorum ki. Kız paylaşmış, üzücü müzücü bir şeyler yazmış. Fenomen birisi. İsmini vermeyeyim. Sonra telif melif atar bize. Gitgide de güzelleşiyor bu arada. Ee, böyle şeyler paylaşıyor. Ondan sonraki storiesinde işte bilmem ne göz bilmem neyi, dudak bilmem neyi, ruj bilmem neyi, yukarı kaydırın, yukarı kaydırın lan. Yürü git. Ben hanımefendiyi izlemiyordum, şu an aşık oldum. Olur olur olur, evlenebiliriz evet. Evlendin mi? O da evlenmiş abi. Hepsi evlenmiş abi. Burada şair ne demek isti-, istiyor? Şairi boş ver de sen bu kulaklığın açacaksın şimdi bak, ağzımı açtıracaksın. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Kuş bile beni istemiyor abi. Kuş bile <laughs> beni istemiyor. İşin esprisi bir yana gerçekten makyajı ben hiç doğru bulmuyorum. Hoş karşılamıyorum. Tabii ki de herkes istediğini yapar. Ben makyaj yapmayın demiyorum. Kamerada üç F P S mübarek. Ama yani abi makyajla bir insana, e, sevdiğiniz, saydığınız birisinin yanına giderken makyajla birlikte gittiğiniz zaman ona güzel gözükmeye çalışmaya gerek yok. Instagram'da misal birisini takip ediyorsun. Güzeldir, konuşuyorsun, flörtleşiyorsun, tak buluşma gününe denk geliyorsun, buluşmaya gidiyorsun. Instagram'daki fotoğrafla karşılaştığın kişi bir olmuyor. Üzücü. Ben hiç böyle bir şey yaşamadım çünkü konuştuğum kimse yok. Neyse agalar ya, sevgiler saygılar. Ufak kısa video yapayım dedim. Kuş videonun. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Like atıp abone olursanız sevinirim agalar. Neyse sevgiler saygılar, görüşürüz. İzleyen herkese teşekkürler. Destek olan herkese çok teşekkür. Çok teşekkür ediyorum abi. Görüşürüz. Bay bay.